Normalde bir şey almak için saatlerce düşünen ben ilk defa şu fotoğrafta gördüğüm şeyi hiç düşünmeden aldım. Biraz kör atış yaptım. O yüzden inşallah güzel çıkar. Yoksa çok üzüleceğim. Açıkçası böyle açık tonlu bir dudak kalemi istiyordum. Çünkü bendeki dudak kalemlerin hepsi çok koyu kalıyordu. Yaz döneminde de makyaj yaparken koyu dudak kalemi maalesef her ruja gitmiyordu. Elimdeki açık nude tonlu rujlara da koyu dudak kalemi yakıştırmıyordum. Bir almışken deneyelim dedim. Lyked'ın 103 numaralı nude dudak kalemi. Öncesinde dudaklarımı nemlendirmedim. Bir kurumu yapısına bakmak istiyorum. Ve ona uyabilecek iki tane de rujumu getirdim. Rengi böyle. Aslında buna daha önce uygulamalı haline baksaydım belki almayabilirdim. Biraz fazla açık geldi. Umarım böyle beni Hayalet Casper'a falan dönüştürmez. Şöyle elimin üstünde gösteriyorum. Biraz böyle pembelik içeren tam bir nude. Kesinlikle tam bir pembelik içeren nude. Bir deneyelim. Bir şey söyleyeyim mi? Galiba dudağımdan bir ton koyu dudak kalemini bulmuş olabilirim. Bence şurada durduğundan çok çok daha güzel duruyor. Hiç böyle sarışın nude'u gibi değil kesinlikle. Hiç içerisinde kızıllık veya turunculuk da barındırmıyor. Çok beğendim. Yani izlediğim videolarda biraz tedirgindim ama böyle bana bu kadar yakışacağını hiç tahmin etmemiştim. Çok yakıştırdım kendime. Şimdi iki tane farklı rujum var. Birisi daha mat yapıda, birisi daha böyle parlak yapıda. İkisini de birlikte deneyeceğiz. Çünkü asıl alma amacım bu iki ruja da uydurmak içindi. Bununla gerçekten çok çok güzel oldu. Böyle elinizde parlak yapılı kahveye çalan tonlarda rujlarınız varsa çok güzel olacağını düşünüyorum. Bir de mat olanla deneyelim. Bir de bunu çok merak ediyorum. Dışarıyı çok silmedim. Olabildiğince içindeki ruju silmeye çalıştım. Şimdi bir de şu mat olan rujumuzla deneyelim. Aa bak buna çok güzel oldu. Normalde bunu ben daha koyu bir kalemle kullanıyordum. Böyle tamamen kendi rengini alabildim. Çünkü o koyu kalemle kullanınca rujumun rengi çok değişiyordu bence. Bu şekilde halini çok beğendim. Bu tekrar söylüyorum. Lyked'ın 103 numaralı nude kalemi. Açıklama kısmına da yazacağım. O beni influence eden kıza şimdi gidip yorumlarımda <laughs> tekrardan teşekkür edeceğim. Gerçekten çok güzel bir kalemmiş. Böyle uygun fiyatlı, daha açık tonlarda dudak kalemi önerileriniz varsa yorumlara yazarak beni de ve diğer arkadaşlarımızı da bilgilendirebilirsiniz. Daha fazla böyle ürün deneme videoları için takip etmeyi unutmayın.